Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer yani P L S oynuyoruz. Şimdi maça başlayalım. En son beşinci sıradaydık. Karşımızda Kocaeli Spor var. Yenebileceğimi düşünüyorum. Şimdi maç başladı. Direkt pres yapıyoruz. Oradan topu almayı başardık. Çok iyi çalım. Kendimiz ilerliyoruz. Vurduk. Direğe çarptı. Çok güzel bir şuttu. beş, yedinci dakikada. Yine topu almayı başardık. Bir şut. Top dışarıda. Çok iyi bir bacak arası. Buradan topu gönderemedik. Taç atışı kullanılacak. Topu almamız gerekiyor. Aldık şimdi. Çok iyi bir çalım. Geçmedi ara pasımız. Çok baskın oynuyoruz. Karşı takım atak yapamıyor hiç. Buradan çok güzel bir pas. Ama geçmedi. Yani geçti ama karşı takım sonradan geri aldı. Buradan şimdi yine top almayı başardık. Şimdi çok iyi ilerliyoruz. Pasımızı aktardık. Vurduk. Direğe çarptı. Çok gol pozisyonuydu hatta.
Şimdi taç atışımızı kullandık. İyi ilerliyoruz. Orada yine pasımız geçmedi. Bu videoda pasımız hiç geçmiyor. <coughs> Ama iyi pozisyonlarımız var. Şimdi buradan topu alabileceğiz mi? Son anda kaleci kurtardı. Karşı takıma attık yanlışlıkla. Atabilir buradan karşı oyuncu. Son anda kaleci. Kaleci çok iyi kurtardı. Şimdi korner kullanılıyor. kırk beş artıda bu atak bittiğinde maç olacak. Evet, dediğim gibi maç bitti. İlk yarı sıfır sıfır. Şimdi biz başlıyoruz. İyi ilerliyoruz. Oradan tam pasımızı atacaktık, olmadı. Hep arkada kaldığından faul oluyor. Oyunun bir bug'ı. Adamın arkasından gittiğimizde bakın taraf değiştiremiyoruz. O yüzden mecburda kal kayıyoruz. elli üçüncü dakikada gol yedik. Yine de çevirebileceğimizi düşünüyorum. Çok iyi ilerliyoruz. Bir vuruş ve top ağlarda. Çok güzel bir gol, çok güzel bir gol. elli yedinci dakikada doksana takıyoruz. Durum bir bir. Moralimiz yerine geldi. <coughs> Buradan şimdi topu almayı başardık. Öndeki oyuncuya, oyunculara atmaya çalışıyoruz.
Orada muhtemelen de zaten gelmeyecekti. Girmedi de. Şimdi kaleye pas verdik. Geçmedi topumuz. Karşı takım şimdi atma şansında. Ama buradan topu almayı başardık diyecektim. Hala top karşı takımda. Şimdi pasımızı aktardık. Şimdi pasımızı buraya attık. Ama olmadı. Şimdi buradan devam edeceğiz. Yanlış pas. Olsun, seksen ikinci dakika. Eğer son dakika gol atmayı başarabilirsek. Son dakika gol atmamız gerekiyor. Çok iyi bir bacak arası. Şimdi devam ediyoruz. doksan artı beş. Pasımızı geçiremedik. Orada gol atsaydık maç iki bir yenmiştik. Evet arkadaşlar, maç sonucu bir bir. Şimdi reklam. Maç sonuçları böyle. Şu an hala beşinciyiz. Birinci Menemen. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.